2 milyon insanımız varoşlara gelmiş. Şimdi bu varoşlarda bizim Saadet Partimizin Ankara Hanımlar Komisyonu Ankara'daki varoşları ziyaret ediyor. Bu ziyaretler esnasında fakir fukarayı yokluyor. Ben bunları gözyaşlarıyla dinliyorum geldikleri zaman. Bir tanesini söyleyeyim size, aziz milletimiz de duysun, televizyon başındakiler de duysun. Şimdi Ankara'nın Mamak semtinde köyünden gelmiş Güneydoğu Anadolu'dan. Çünkü ekerse daha çok zarar ediyor, yaşayamıyor. 6 tane insanıyla beraber gelmiş. Duvar örecek imkanı yok. Bir naylondan perde çevirmiş. İçinden pılı pırtı koymuş, 6 kişiyi buraya koymuş, kendi dahil. Hasta bir adam 65 yaşında. Bu insanları beslemesi lazım. Şimdi gidiyorlar, ziyaret ediyorlar. Bakıyorlar ki hiçbir şeyler yok. Her türlü yardımı yaptıktan sonra orada 8 yaşında bir kız çocuğu var. O çocuğa halini hatırını soruyorlar. Diyorlar ki evladım sen kimsin? Efendim ben bu amcamın yeğeniyim. Babamı müddet evvel vefat etti. Yetim kaldım, beni yanlarına aldılar. Burada yaşıyorum. Peki okula gidiyor musun? Evet gidiyorum. Okulun nerede? 2 kilometre uzakta. 8 yaşında çocuk.
Evet.
Peki neyle gidiyorsun? Okulun minibüsü var ama paramız olmadığı için ben yürüme gidiyorum. Bu amcam hasta olduğu için para kazanamıyor. Ben sabahleyin bir tane zeytin yiyorum. Akşam üzeri de 2 kilometre yine yürüyerek geliyor. Amcamın yanında sığıntı olduğum için onuruma dokundurmadığından dolayı ben mektepte yemek yedim diyorum. Halbuki param yok, kantine yemek yiyemiyorum. Bu bizim yavrumuz. Bu bir kişi değil. 2 milyon insan. Oyun oynamıyoruz. Bunların parasını alacaksın, götürüp dışarıya vereceksin. Neymiş o sandalyede oturacak mısın? Böyle insafsızlık mı olur? Şu halinize bakın. İşte rakamlar ortada. 5 milyon insan işsiz, 15 milyon insan aç, 40 milyon insan fakir, bir avuç insan. Siz sadece dolar milyarderlerini bilmem 4'ten 26'ya çıkarttınız. O dolar milyarderlerinin 20 tanesinin parası 50 milyon insanın bütün kazancından daha fazla. Bu nasıl adalet ya? Bu nasıl düzen? Bu nasıl düzen? Onun için buna tahammül mümkün değildir.
Evet.
Bu millet gerçekleri görürse bütün bunların hepsini hakikaten patlar, infilak eder.